Azerbaycan halkının en büyük evladı, devlet tarihimizde çok değerli hizmetleri olan dahi, dünyaca ünlü siyasetçi ve milli lider Haydar Aliyev'i anma günü dolayısıyla Özbekistan'da Azerbaycan Büyükelçiliği ve Haydar Aliyev Azerbaycan Kültür Merkezi ortaklaşa tören düzenledi. Törene Büyükelçilik, Kültür Merkezi çalışanları, yerel Azerbaycanlılar, Azerbaycan diasporası mensupları ve gazeteciler katıldı. Ulu Önder'in hayatı ve faaliyetlerine adanan Haydar Aliyev ve Özbekistan sergisi etkinliğe katılanların dikkatine sunuldu. Törende Hüseyin Guliyev, milli lider Haydar Aliyev'in hayatı ve faaliyetleri hakkında bir konuşma yaptı. Modern ve bağımsız Azerbaycan'ın bugün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev liderliğinde kalkınma rotasını sürdürdüğünü kaydetti. 44 günlük Kurtuluş Savaşı'nda Azerbaycan'ın kazandığı zaferden bahseden diplomat, bunun Ulu Önder'in vasiyetini yerine getiren ve ata topraklarını Ermeni işgalci ve vandallardan kurtaran halkımızın gururu olduğunu kaydetti. Son olarak Hüseyin Guliyev, Haydar Aliyev'in hayatını kurduğu ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in gerçekleştirdiği reformlar sayesinde güç, nüfuz, başarı ve kalkınma örneği haline gelen bugünkü Azerbaycan'la gurur duyduğunu vurguladı. Etkinliğin diğer konukları ve katılımcıları Ulu Önder hakkındaki düşünce ve görüşlerini paylaşarak hayatını halkına özverili hizmete adamış bu dehaya saygı ve hürmetlerini dile getirdiler.